Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet, şu anda L C Waikiki'deyiz. L C Waikiki'de bir kazağın önündeyiz. Gördüğünüz gibi kazağın kol kısmının hemen oradan iki tane C pencere açılmış. Desenli yapılmış kazağımız ve bu kazağımız indirimde olan ürünlerden. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı üç yüz otuz üç, indirimli peşin fiyatı üç yüz. Evet, yine güzel bir kazak. Çizgili, beyaz üzerine siyah çizgiler yapılmış triko kazaklardan. Bu kazağımız da indirimde olan ürünlerden. Kazağımızın fiyatı, indirimli taksi fiyatı üç yüz altmış yedi, indirimli peşin fiyatı üç yüz otuz. Şöyle güzel bir hırkamız var. Hırkamız önü komple düğmeli, beyaz, kolları uzun hırkalardan. Hırkamızın fiyatı ise şöyle. Taksitli fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz. Yine bir başka hırkamız siyah ve siyah ceketin hemen ağız kısımlarına, yani kol kısımlarına, etek kısmına ve düğme takılacak kısımlara, ceplerin ağız kısmına beyaz yapılmış arkadaşlar. Düğmeli ve ceketimizin fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı altı yüz altmış yedi, peşin fiyatı pardon dört yüz altmış yedi taksiti fiyatı, peşin fiyatı dört yüz. Evet, şöyle bir kazağımız var. Uzun kazaklardan, yakalı kazaklardan ve bu kazağımız da indirimde olan ürünlerden. Kazağımızın indirimli taksiti fiyatı üç yüz otuz üç, indirimli peşin fiyatı üç yüz. Şöyle uzun bir kazak. Evet, yine güzel bir kazak. Uzun kazaklardan, indirimde olan kazaklardan. Sade, uzun.
Ve bu kazağımızın indirimli taksi fiyatı üç yüz otuz üç, indirimli peşin fiyatı üç yüz. Evet, yine bir başka kazağımız. Önü Mickey Mouse'lu, baskı desenli güzel bir kazak. Kırmızı üzerine baskılar yapılmış bir kazak. Bu kazağımız da indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yetmiş sekiz, indirimli peşin fiyatı iki yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle bir pantolonumuz var. Paçası çok dar değil. Güzel. Paçasının yanında hafif şöyle bir yırtmaçlar bırakılmış. Beli kopçalı ve fermuarlı iç düğmesi var. Yanlarda cepleri var. Önde pileleri var. Ve indirimde olan pantolonlardan indirimli taksiti fiyatı beş yüz, indirimli peşin fiyatı dört yüz elli. Yine güzel bir pantolon. Pantolonumuzun paçaları dar değil, geniş paçalı ve beli bağcıklı, önü kopçalı ve fermuarlı. Arkadan belinde lastik var. Şöyle. Ve indirimde olan bir pantolon. İndirimli taksi fiyatı dört yüz, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış. Evet, yine bir pantolonumuz. Pantolonumuzun paçası dar değil arkadaşlar. Yanında, hemen paçasının yanında tek taraflı cebi var. Yukarıda da cebi şöyle fermuarlı arkadaşlar. Evet, cep ağızları fermuarlı ve beli arkadan lastikli, pardon yanlardan lastikli ve önü şöyle çırt çırt ve fermuarla kapatılıyor. İndirimde şöyle indirimli taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Şöyle bir tuniğimiz var. Bu tuniğimiz de indirimde. Ön kısmı fermuarlı. Şöyle yarıya kadar. Kol ağızları böyle yakalı, fermuarı kapatınca yakalı oluyor. Ve indirimde. İndirimli taksi fiyatı üç yüz altmış yedi, indirimli peşin fiyatı üç yüz otuz. Evet, şöyle bir triko tuniğimiz. Düz, sade. Etek kısımlarında yırtmaçları var küçük küçük.
Bu tuniğimizin fiyatı ise şöyle. İndirimli taksiti fiyatı üç yüz on bir, indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen. Evet, beyaz renk tunik triko. Şöyle yanında yırtmaçları var hafif. Ve onun dışında sade beyaz renk kol ağızları da böyle tuniğimiz. Tuniğimizin fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı beş yüz elli beş, peşin fiyatı beş yüz. Evet, şöyle bir sweatshirtimiz var. Önü baskı desenli, Mickey Mouse'lu. Bu sweatshirtümüzün fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı dört yüz, peşin fiyatı üç yüz altmış. Ve sweatshirtümüz kahve tonda, yakasında baskı deseni var. Bu sweatshirtümüzün. Bu sweatshirtümüzün fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı dört yüz, peşin fiyatı üç yüz altmış. Şöyle bir sweatshirtümüz var. Beyaz üzerine lacivert çizgiler geçmiş. Yakasında da baskı yazısı var. Yakası yakalı ve ön kısmı hafif açık. Ve bu sweatshirtümüzün fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı altı yüz on bir, peşin fiyatı beş yüz elli. Evet, bir sweatshirtümüz daha. Yakasında şöyle boncuk işlemesi var. Ve etek kısımlarının yanlarda yırtmaçları var. Bu sweatshirtümüzün fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı beş yüz kırk dört, peşin fiyatı beş yüz. Evet, şöyle kabanlarımız var. Kabanımızın beli şöyle sıkıştırılabilir ve cepleri var. Cep ağızları çıt çıtla kapatılıyor. Ön kısmı komple fermuarlı ve çırt çırtla kapatılıyor. Kol ağızları lastikli, kapşonlu. Kapşonun şu ağız kısımlarında kürkleri var.
Arkadaşlar isterseniz kapşonlu çıkarabilirsiniz. Kapşonsuz da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi düğme ile tutturulmuş kapşonlar. Evet. Kapşonumuz indirimde. Pardon, kabanımız indirimde. Kapşonu taktık. Kabanımızın indirimli taksi fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Şöyle bir kabanımız var yine. Önü komple fermuarlı, kapşonlu, kapşonu bağcıklı ve kol ağızları lastikli. Bu kabanımız da indirimde. İndirimli taksi fiyatı dokuz yüz doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı dokuz yüz. Evet, erkekler için kalın kazaklar. Triko kalın kazak. Gördüğünüz gibi önü komple örgü ve diğer modellerden yapılmış. Kazağımız indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış. Evet, şöyle düz bir renk yine erkekler için kazak modeli. Bu kazağımız da indirimde.
Bunu hiç denemeden alacağım. Bakalım ne
İndirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört, indirimli peşin fiyatı dört yüz. Erkekler için oduncu gömleği. Gömleğimizin önü komple düğmeli, kol ağzı düğmeli ve sol tarafında tek bir cep var gömleğimizin. Gömleğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı beş yüz, indirimli peşin fiyatı dört yüz elli. Evet, yine erkekler için gömlek, oduncu gömleği. Aynı şekilde önü komple düğmeli. Sol tarafında tek taraflı cebi var. Kol ağzı düğmeli. Bu gömleğimiz de indirimde. İndirimli taksi fiyatı altı yüz altmış altı, indirimli peşin fiyatı altı yüz. Evet, erkekler için kot pantolon. Paçası dar değil, normal. Fermuarlı ve düğmeli. Yanlarda cepleri var pantolonumuzun.
Arkada da iki tane cebi var pantolonumuzun. Pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı beş yüz elli. Evet, erkekler için sweatshirt. Beyaz renk. Kalın sweatshirtlerden, önünde baskı deseni var. Ve bu sweatshirtümüzün fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı beş yüz, peşin fiyatı dört yüz elli. Bir başka sweatshirtümüz sade sweatshirt. Ve bu sweatshirtümüzün fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz.